Şimdi o zaman şöyle yapalım. Geçen senenin Ekim ayına götüreyim ben sizi. Henüz Trump seçilmemiş. Henüz PKK'ya silah bırak çağrısı yapılmamış. Ama Türkiye Suriye'de bir şeyler yapıyor. Acayip şeyler yapıyor. PKK ile mücadeleyi tap noktasına taşımış. Birisi çıkıp şunları söylüyor.
Birkaç defa ifade ettim. Kimse fazla dikkate almadı. Tabii ki dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak yani. Bu savaşın merkezi Türkiye'dir. Türkiye yani Birinci Dünya Savaşı'nın da İkinci Dünya Savaşı'nın sonucuna göre oluşmuş bir devlet değildir. Yeni bir Orta Doğu şekillendirilmek isteniliyor. Türkiye bunun dışındadır. Dolayısıyla bu Türkiye değiştirilecek yani. İçinde yer aldığı sisteme en karşıt konumda olan, sistemle en çok çelişen 3. Dünya Savaşı'nın bir tarafı olan Türkiye'dir yani. Şimdi AKP, MHP faşizmi Türkiye'yi böyle bir felaketin içine soktu. Sıra Kıbrıs'a gelecek, Türkiye sınırına gelecek ve
Şimdi sıra Kıbrıs'a gelecek, Türkiye sınırına gelecek dediği şey İsrail'in PKK üzerinden sınırımıza kadar gelmesi. Ama işler değişti. Türkiye İsrail'in sınırına kadar geldi. İki, Kıbrıs'ta yapılması planlanan şey kadük kaldı, eksik kaldı, bir ayağı topal kaldı. Yani o öğretmenin durduk yere başörtülü bir öğrencinin karşısına dikilip içeri giremezsin deyip bütün öğrencilerin sınavını iptal etmesi ve başlayan tartışmalar aslında adada bir gerilimin fişeğini ateşlemek içindi. Bütün hikaye de yine benim bu stüdyoda af buyurun yıllar önce sıra dışı tarihte o IMEC üzerinden doğalgazı buradan şuradan geçireceklermiş, af buyurun nah geçirirler dediğim ve geçiremedikleri o kadük proje üzerinden. Şimdi Amerika, Trump, yani şu anda görünen şey bu eski projeden Biden'ın projesini devam ettirme düşüncesinde değil. Ama başka aktörler, başka paydaşlar var.
Ama ekleyeyim, devam et.
Onlar da bir deneme yapıyor.
Şimdi düşün, Avrupa'da diyor ki Türkiye bizi güvenlik açısından birlikte olalım. Türkiye ile bu konularda bir araya gelelim.
TANAP üzerinden de
NATO'yu bırakırsa Amerika, biz kendi ordumuzu kuralım. Ama Türkiye ile kuralım birlikte. Bu nasıl oluyor peki? Hem o Türkiye'ye sıcak bakıyor Amerika, hem Avrupa.
İsrail, Mahmut Övür, İsrail
Şimdi orada İsrail'e de en büyük desteği Amerika veriyor.
veriyor, veriyor, veriyor mu, verecek mi?
Orada bir şey dönüyor. Orada başka bir şey dönüyor.
Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Ha işte önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani düşünün, PKK'nın şu ismine bak. Bu Kıbrıs'ın önümüzdeki sürecin söylediği zaman daha bu olaylar hiç esamesi okunmuyordu.
Onu biliyor olması siyasi öngörüsünden mi kaynaklanıyor? Ha, bu konuşuluyor demek kendi aralarında.
Hayır, projenin bir parçası.
Evet.
Siz de şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.